Hocam ağrım var ama doktora gittiğimde de herhangi bir bulguya rastlanmıyor. Çevremdekiler de ya işte sen kafanda kuruyorsun, biraz psikolojiktir gibi yaklaşımda bulunuyorlar. Gerçekten bu ağrı psikolojik midir yoksa ciddiye almalı mıyım?
Bazen çok şiddetli ağrı olsa da muayenede veya ultrasonda o ağrıyı açıklayacak görünürde bir sebep bulamıyoruz. Bu tabii böyle bir ağrı yoktur, bir sebep yoktur anlamına gelmez. Eğer bir kadın ağrım var diyorsa, muayenede, ultrasonda bir sebep göremezsek de bu bir sebep yok anlamına gelmez. Kadın ağrım var diyorsa ağrısı vardır ve onun görünmez de olsa bir sebebi vardır. Ne yazık ki yıllar yılı toplumlarda kadının hormonal dengeleriyle eşleştiriliyor, işte kadının psikolojik durumlarıyla eşleştiriliyor. Bir bulgu yok, kafasındadır sancısı deniyor. Bunlara artık son vermek lazım. Bir kadının ağrı şikayeti varsa onun gerçekten ağrısı vardır. Bakınız siz kendiniz de dediniz ki acaba bu ağrı kafamda mı? O kadar yaygın ki bu e, görüş, artık biz kendimiz de kadınlar da ya böyle bir ağrı yok demek ki benim kafamda. Bu nedir biliyor musunuz? Buna psikolojide gaslighting denir. Bir şeyin gerçek olmadığına inandırmak. Bir kadının ağrısı varsa sebebini göremezsek de o ağrı gerçektir ve onun mutlaka bir sebebi vardır. Ve o ağrının sebebini açıklayana kadar ek tetkikler yapılır, takipler yapılır. Mutlaka onun sebebini bulup sebebini yok etmek gerekiyor, iyileştirmek gerekiyor ve kadının sancısını gidermek gerekiyor.